Galatasaray Türkiye Futbol Federasyonu seçime gönderir mi?
Götürmek istiyor. Ee, ama bu aslında hani ezeli bir konu Galatasaray açısından. Galatasaray bir kere bu sadece bu sezonla ilgili değil. Galatasaray'ın temelde bir şey vardır. Galatasaray federasyonun kendine yamuk yaptığını hissettiği an ya da başka birine yaklaştığını hissettiği an, o da Fenerbahçe, Fenerbahçe'ye yaklaştığı hissettiği an şeyi böyle tırnaklarını çıkarıyor ve parçalarım seni diyor. E, Galatasaray zaten iki aydır bunu yapıyordu ve zaten hani o süreci başlattı. Ama burada federasyonun hakemleri mesela Sivas maçında çıkacak sonuç Galatasaray'ı tavrını belirleyecektir. Yani Sivas maçında Galatasaray'ın lehine bir iki hata olursa eğer Galatasaray sessizliğe bürünür. Yeni bir sorun olursa Galatasaray tekrar çıkar. Buraları oynamayı çok iyi bilen bir kulüpten bahsediyoruz. Yani sadece bu sene değil, eskiden beri böyle. Çünkü Galatasaray'ın o aklı iyi çalışıyor iş.
Sence bu yanlış bir strateji mi?
Yo değil. Bu iş hayat böyledir. Yani bazen bazılarını yanınıza çekmek istersiniz. Yani düşman olarak gördüklerinizi, yani düşman değil ama öyle tarif edelim. Yani düşmanla savaşmak mı, düşmanın yanına çekmek mi? Hangisi?
Savaş mı?
Ben yanıma çekmeyi tercih ederim. Çünkü savaşarak efor kaybedersin, zaman kaybedersin, güç kaybedersin. Dolayısıyla yanına çekerek onunla daha iyi ittifaklar kurabilirsin. Yani masaya oturabilirsin.
Galatasaray yanına çekiyor.
Galatasaray öyledir. Yani Galatasaray yanına çekmeye çalışıyor şu anda. Olmadı. E, federasyonu zaten sinyallerde böyle. Diyor ki Trabzon'a gel bak, sen de parçalanıyorsun, benim yanıma gel diyor.
O psikolojiyi yorur ama ya. Düşmanı yanında görmek devam.
Ş- e, yo yani o- orada da zaten bunu bu işi böyle götürmek zorundasın. Yani hani hoşlanmadığın şeyleri görmekten yorulmak e, mümkündür. Anlıyorum. Hoşlanmadığın kararlar seni yorabilir. Eyvallah. Ama kararı veren o tarafsa, yöneten o tarafsa dolayısıyla son raddedir savaşmak. Önce böyle bir sinyali verirsin. Galatasaray şimdi federasyona sinyali veriyor. Seni senin seçimi
Galatasaray düşman olarak mı görüyor T F F'yi?
ya öyle şu anda öyle görüyor. Yani düşman demeyelim ama hani tanımlamaya oradan girdik ya, düşmanı yanına çekmek mi, savaşmak mı?
Hı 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 hı.
Dolayısıyla öyle tanımlarsak eğer, evet diyor ki bu federasyon bizim karşımızda. Yani Fenerbahçe ile birlikte Fener işte bence önce onu yapıyor.
O yüzden yakın tutalım mı diyor kendimizi.
Önce bir kendini çekmeye çalışıyor. O işte bak onu yaparız. Bu federasyon
Acaba Fenerbahçe'nin de böyle düşündüğünü düşünüyor olabilir mi?
Fenerbahçe'nin böyle düşündüğünü biliyor zaten. <laughs> Bence bence öyle bir durum yok. Yani Fenerbahçe'nin şu an federasyonla ilişkileri daha sakin gidiyor. Dolayısıyla zaten çıldırtan konu da o.
Hı hı.
Ee, Galatasaray buraları oynamayı iyi biliyor. Yani Galatasaray böyle bir çok sert çıkış yapar. Ondan sonra bir durur. Sonra bakar işler eğer kendi lehine iyi gidiyorsa sakinleşir. Ondan sonra tekrar bir sorun olursa tekrar yapar. Bu da bir
Ama Galatasaray bu seneki başarısını sanki o sakinliğine de borçlu gibi biraz.
e, sakinliğine, yani henüz hani ortada net bir başarı yok ama sakinliğine Galatasaray başarılı olmak için Fenerbahçe ile e, federasyon yan yana yürüdüğünü düşünüyor.
Hı hı.
Bir kamuoyu yaratıyor. Sonuç itibariyle bu işler böyledir. Bir hakem kararı üzerinden olağanüstü bir gündem yaratma becerisi var Galatasaray'ın. Dolayısıyla seçime götürürüm tehdidi yapıyor şey federasyona.
Oraya da mesaj şu bak. Ben sen benimle uğraşıyorsun, Fenerbahçe ile ittifak halindesin. Bana karşı Fenerbahçe şampiyon yapmaya çalışıyorsunuz. Birlikte hareket ediyorsunuz. Ama ben şampiyon olacağım. Ve sen eğer ben bu sezon şampiyon olamazsam sorumlusu sensindir. Bak şimdi ben, ben seni toplumun önüne atıyorum. Dolayısıyla bir kendine gel demeye çalışıyor Galatasaray. Ben şeyi anlatıyorum bu arada. Yani olanı anlatıyorum.
Gözdağı gibi.
Ne olduğunu anlatıyorum. Yoksa hani tek tek pozisyonlar Galatasaray'a şu oldu, Fenerbahçe'ye bu oldu demiyorum ama Galatasaray şu anda düşman olarak tanımlıyor. Yani düşman olarak ifadesini de az önceki sebepten ötürü söylüyorum. Şu anda yanına çekmeye çalışıyor. Gel gel yapıyor. Eğer federasyonla ilişkilerini Galatasaray düzeltemezse seçime götürmek için çok uğraşır. Galatasaray'ın da bu gücü var mı? Bence var. Birkaç kulübü yanına alabilir. Ee, dolayısıyla sert bir şey bekliyor bizi. Ee, iklim bekliyor işin açıkçası bizi.
Merak edilen diğer bir soruyla devam edelim. Derbide kim kazanır Aydın Cingöz?
Valla Beşiktaş'ın içerisinde bulunduğu durum hakikaten çok kötü. Ee, da- dağılmış bir takım var. Fenerbahçe bir ritim yakaladı. Deplasmana gidecek. Bence deplasmanlarda Fenerbahçe derbilerde daha iyi oynuyor. O yüzden ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Beşiktaş bir silkelenmek isteyecektir. Bir ayağa kalkmak isteyecektir. Bu da insanların şeyiyle alakalı tabii. Şimdi biz böyle konuşuyoruz da bu da bir bakış açısı meselesi. Şimdi Beşiktaş'ta paraları ödenmiş, oyuncuların paraları ödenmiş. Prim vaat ediliyor kazanırsanız eğer bu diye. E bunlar da şey yapar, e, takımı to- takımı toparlar.
Teşvik.
Aidiyet duygusudur. E, sonuç itibariyle bazı insanlar hayata şöyle bakarlar. Ya ben zaten profesyonelim, işimi yapıyorum ve paramı almak durumundayım. E, dolayısıyla paramı alır, kenara çekilirim. Bazıları daha başka türlü mücadele ederler. Yani orayı ayakta tutmak, e, biz varız, buradayız ve devam edeceğiz demek isterler. İnsandan insana değişir bu. Kim niye, yani kimse de hani bu oyuncuları sen niye öylesin, bu öteki niye öyle diye de bence eleştiremez. Bu insan hali yani. Toplum neyse, sonuçta insan neyse sahada olan adam da o. Dolayısıyla sert bir maç bekliyorum ama uzun vadede doksan dakikalık bir e, karşılaşma. Fenerbahçe'nin sakin kalarak, e, Beşiktaş'ın başlangıçtaki coşkusunu düşürerek e, sonrasında ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum açıkçası.
Beşiktaş kazanırsa ne konuşuruz?
Kimin ihtiyacı varsa derbide o kazanır. Evet.
Beşiktaş kazanırsa ne konuşuruz burada?
Beşiktaş kazanırsa işte <laughs> şey Ali Koç'u doğrama baltaları çıkar yani. Çünkü Fenerbahçe'nin e, şeyi kalmadı. Yani derbi kay- kaybetme lüksü yok. Şampiyon olmak zorunda, kazanmak zorunda çünkü karşısında çok güçlü bir rakip var. Galatasaray var. O yüzden ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Daha iyi kadro, daha motivasyonu yüksek bir şey, ekip, hedefe daha hazır ve hedefi olan Beşiktaş'ın şu anda bence bir hedefi yok. Dolayısıyla ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum.
Daha konsantre bir Fenerbahçe var.
Efendim?
Konsantre olmuş bir Fenerbahçe var şu an.
E, evet, bir de şimdi Galatasaray puan kaybetti. Galatasaray'a e, daha da yaklaştı. E, daha oturmuş, ne oynadığı çevir, evet.
Krizi fırsata çevirecek.
Ama kazanamazsa eğer bir derbi galip mağlubiyeti daha Beşiktaş'ı çok, e, özür dilerim, e, Fenerbahçe'yi çok sıkıntıya sokar.
Çünkü şampiyon olmak istiyorsan kazanmak zorundasın. O inancı da Fenerbahçe takımı tekrar şey yapar, e, taraftarına kaybettirir. Zaten böyle bıçak sırtı yani. Her an değişebilir yani. Yani beş dakika önceki duygularla beş dakika sonraki duygular Fenerbahçe taraftarında çok keskin. Bunu da anlayabilmek lazım.
Galatasaray'ın en büyük sorunu ne?
Bence Icardi'sizlik. Icardi'nin olmaması. Ee, Galatasaray'ın da çok önemli bir golcü var. Osimhen e, iyi bir golcü ve sezon sonuna kadar da Galatasaray kalacak diyor. Galatasaray Başkanı da kalacağından bahsediyor zaten. Yani burada herhangi bir sorun olmadığını söylüyor. Ee, ancak Galatasaray'da e, Osimhen'in var olsa bile özellikle Icardi'nin varlığı Galatasaray'ı güçlü kılan etkenlerden, çok güçlü kılan etkenlerden bir tanesi. Sonraki sezonda da Galatasaray'ın şampiyonluğu çok etkiliydi. Yani bunu şuradan ölçerek gidebiliriz. Galatasaray mesela Eyüp maçında yedi sekiz tane böyle net gol fırsatı yakaladı. Attığı gollerin dışında. Sonuç itibariyle gol vuruşu önemlidir. Bunu herkes yapamıyor. O yüzden yapanlar çok pahalı oluyorlar. Yani Icardi de bunlardan bir tanesi. Icardi olmayınca Galatasaray işte oyun düzenini değiştirmek durumunda. İçeriye çerçeve yani, yani vuruş alanına topu getirdiğinde e, Osimhen'in farklı özellikleri var. Alışkınlığı, alışkanlığı vardı Galatasaray'ın Icardi özelinde. Dolayısıyla onun olmayışı Galatasaray'ı gol yollarında daha da geriye iten bir unsur. E, o yüzden yani bu süreçte bu sezon onu bence çok daha Galatasaray yaşayacaktır. Icardi'nin olmaması, Galatasaray çok gol yiyen bir takım bu sezon Galatasaray. Oyunundan ötürü çok önde oynuyor. Keyifli oynuyor. Ben izler, izlerken de çok keyif alıyorum Galatasaray maçlarından. Heyecanlı maçlar oluyor çünkü. Ee, ama Galatasaray gol yiyor. O bütün tempolu ve önde baskısından ötürü gol atma konusunda da atıyor. Ama hep bir fazlasını atmak zorundasın. Icardi gibi bir striker olmadığı zaman da bunu yapamıyorsun. O yüzden ben bu sezon Galatasaray'ın evet, savunmaları problemleri olabilir ama en büyük problemin golcü yani Icardi'nin yokluğu olduğunu düşünüyorum.
Bir diğer merak edilen konu da Türkiye Futbol Federasyonu'na karşı en güçlü isim kim?
Şimdi buna hemen böyle sor, ilk mesela Fenerbahçe denebilir, Galatasaray denebilir. Ondan sonra e, ama bence Ecmel Saral, e, İstanbulspor Başkanı Ecmel Saral'ın e, Federasyon Başkanı'nın seçiminde çok etkin rol oynadığını biliyoruz. Hatta federasyon yönetiminin kurulmasında, yani mevcut federasyon yönetiminin kurulmasında onun etkisi vardı. O girsin, bu girsin, şu listelerde şu şu isimler olsun. Kurullarda dahil olmak üzere. Yani disiplin kurulu, Merkez Hakem Kurulu Başkanı, efendim e, diğer kurullar e, buraların oluşumu da çok etkiliydi. Ve İbrahim Hacı Osmanoğlu göreve gelir gelmez de şunu yaptı. Önce e, birlikte hareket etti. Yanındaki en güçlü ismin federasyonun ilişkisini kesti. Bayram Saral'la yolları ayırarak, yani onlara yetki vermeyerek. Ee, dedi ki ben bunlarla devam edersem onlar beni kontrol eder. Onlar beni kontrol etmeden ben buraya doğru yerlere, genel sekreterliğe, Federasyondaki en aktif göreve kendi adamımı atayım. Onları daha böyle kenarda tutayım. Çok fazla bir şeye karışmalarına engel olayım dedi. O bence ters tepti. Bayram Saral istifa etti. Ve benim bildiğim kadarıyla Ecmel Saral'ın içeride ciddi bir gücü var. Yani orada onun kontrolünde olan yöneticiler var. İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun bence en zayıf karnı da e, bu olduğunu düşünüyorum. Yoksa Galatasaray'ın bak seni kongreye götürürüz meselesi değil. Ya da Fenerbahçe ile yarın arasının kötü olması meselesi değil. Ecmel Saral olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla Galatasaray eğer seçime götürmek istiyorsa federasyonu Ecmel Saral'ı da yanına, yanına almak zorunda. Çünkü benim hissiyatım ve bildiklerim Ecmel Saral eğer isterse federasyonu düşürebilir. Yani o
İlerleyen günlerde bunu duyar mıyız sence?
e, duyabiliriz. Orada Ecmel Saral'ın İbrahim Hacı Osmanoğlu ile federasyonla anlaşmasına bağlı. Eğer federasyonla İstanbulspor'un Ecmel Saral'ın İbrahim Hacı Osmanoğlu ile Ecmel Saral'ın arası düzelirse, ilişkileri düzelirse normalleşir.
Sence bu çıkar ilişkisi olarak mı yürür?
Ya öyledir günün sonunda. Yani denge ilişkisidir, çıkar ilişkisidir. Çıkar ilişkisi derken yani senin oradaki parayı ben alayım da kendi cebime falan filan koyayım değil. Yani kulüplerin beklentileri var. Yönetimle ilgili beklentileri var. E bir de günün sonunda Türkiye'de dört beş tane değerli koltuk var. O koltuklardan bir tanesi de Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı'dır. Birçok bakanlığında da önünde gelir. Yani o koltuk değerlidir çünkü herkes oraya bakıyor. Dolayısıyla orayı yönetmek herkes ister. Herkes oraya hakim olmak ister. Orada ilişkilerin iyi olmasını ister. Büyük bir ekonomiden bahsediyoruz bu arada. Dolayısıyla Ecmel Saral'ın ben çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Ecmel Saral'ı yanına alan federasyonla ilgili olarak mesela federasyon kalması konusunda da gitmesi konusunda da etkili rol oynar diye düşünüyorum. O yüzden benim bu soruya yanıtım Ecmel Saral. Federasyon karşısındaki en büyük güç kim sorusuna yanıtım Ecmel Saral.
Beşiktaş'ta bundan sonra ne olur? Kim ne yaptı?
Valla Beşiktaş'ta bundan sonra ilk etapta olacak şey bu kulübü kim soydu meselesidir. Yani kimin geleceğinden çok bu kulübü kimin soydu meselesidir. Beşiktaş'taki iddialar, başkanın bırakıp gitmesi, e, Samet Aybaba'nın sözleri Beşiktaş'ı birbirine kattı. Hakikaten Beşiktaş açısından çok vahim bir durumla karşı karşıyayız. Ve Beşiktaş'ın ben bundan sonra çok kolay kolay toparlayacağını düşünemiyorum. Düşünmüyorum daha doğrusu. E, zaten mali olarak kulüplerin ciddi yükleri var. Ve Beşiktaş bu yıl çok büyük harcamalar yaptı. Yani yaklaşık yüz milyon euroluk harcama yaptı. Ama burada soru şu. Zaten herkesin peşinde olduğu soru da şu. Bu yüz milyon euronun kaçı transfere gitti? Yani çıkan sonuç şu. yüz milyon euronun kaçını kim hacıladı? Mevzu bu. Şu anda Beşiktaş'ta konuşulan bu. Ee, Hasan Arat'ın gidişi, hiçbir şeye doğru düzgün yanıt vermemesi, içerideki yöneticilerin, Hasan Arat'la birlikte hareket edenlerin transferdeki halleri ve tavırları, Samet Aybaba'nın açıklamaları Beşiktaş açısından çok kaotik bir ortam var. Dolayısıyla Beşiktaş'ta seçim Beşiktaş'ı kurtarmaz. Beşiktaş'ta para lazım. Bu paraları bulabilmek kolay değil. elli milyon euro ilk etapta bulunması gereken para. elli milyon euro dediğiniz iki milyar T L'ye tekabül ediyor. Yani Beşiktaş sadece bu sene yüz milyon euro Para harcamış. Yani dört milyar T L'ye yakın para harcamışlar ve ligde şampiyonlukta olmayan bir takımdan bahsediyoruz. İşleri iyi gitse zaten bunlar hiç konuşulmayacaktı Beşiktaş'ta ama Beşiktaş'ta e, herkes herkes için her şeyi konuşuyor işin açıkçası. Yolsuzluk iddiaları ve yolsuzluk gölgesinde, hırsızlık gölgesinde e, tartışılan bir kulüpten bahsediyoruz. Beşiktaş'ın içerisine düştüğü durumun çok vahim olduğunu tekrar altını çizelim.
Kim soydu sorusunun bir cevabı var mı?
Beşiktaş ya şöyle şöyle yani Samet Aybaba evet var.
Ya da ihtimallerde okların gösterildiği biri.
Samet Aybaba eski başkan Hasan Arat ve işte oradaki yönetici Kaan Şakul'u işaret ediyor. Onlar yalanlıyorlar, iftira diyorlar. Beşiktaş Denetleme Kurulu'nun burada yapacağı çalışma çok önemli. Dolayısıyla Beşiktaş açısından hakikaten e, manzaranın çok karanlık olduğunu söyleyelim. E, hani gerçekler ortaya çıkar. Eninde sonunda gerçekler ortaya çıkacaktır. Birileri çıkaracaktır. Yani birkaç tane cesur adam olacaktır ve bunları ortaya koyacaktır. Ama genelde kulüplerde şöyle oluyor. Diyorlar ki biz geldiğimizde onu yapacağız. Geçmişte ne olmuş? Bütün bu evrakları falan filan çıkaracağız. Sonra orada bir ittifak oluyor. Sen yaparsan bak seni de ortaya çıkaracağız, yakarız gibi durumlar da oluşuyor.
Hı hı.
Beşiktaş'ta bunu biz çok görüyoruz ama Beşiktaş'ın artık başka çaresi kalmadı. Beşiktaş'ın ha şöyle bir problem de var tabii. Onu da söyleyelim. Yani bu kulüpler, bu yöneticiler bu paraları harcıyorlar. Sonra bir sorumlulukları da yok. Yani Türkiye'de en kolay şey Ali Koç değilseniz eğer, çünkü para veriyor sürekli, kulüp yönetmek. Çünkü neredeyse bir sorumluluğunuz yok. Yani e, o paralarla istediğiniz gibi hareket ediyorsunuz. İstediğiniz gibi gündeme geliyorsunuz. Kamuoyu.
Neden Ali Koç değilseniz dedim.
E, şundan ötürü e, Ali Koç sürekli para veren tarafta. Yani Ali Koç sürekli e, Fenerbahçe ciddi paralar veriyor. Yani her şeyi bir kenara koyalım. Kimse Ali Koç'un yaptığında yapmaz. Yani, yani bugüne kadar herhalde yüz elli iki yüz milyon dolar para vermiştir yani Fenerbahçe'ye. Şahsi olarak verdikleri var, sponsorlardan getirdikleri var. Dolayısıyla para, şu anki başkanlardan bahsediyoruz. Yani Ali Koç'un burada o anlamda bir sorumluluğu ve bir gücü var. Ee, onun dışında e, diğer e, başkanlar açısından bakarsak en azından Ali Koç hani kendi parasını biraz harcıyor. Pozisyon bu bence. Ama diğer başkanlar açısından bakarsak e, tabii ki kaynak vesaire koyabiliyorlar ama kulüp yöneticiliği Türkiye'de artık maalesef itibar ve bununla birlikte samimiyetten uzak. Bir her kulüp için söylemiyorum tabii ama samimiyetten uzak başka işlerin döndüğü bir noktaya doğru maalesef gelmeye başladı. Bunlar çok konuşuluyor. Şimdi denebilir ki ya kim bunlar, hani çıkıp birileri söylesin. Hani benim söylemem değil. Onu yapanlar, onu bilenler çıkacaklar, belgeleyecek ve bunları koyacaklar. Birçok kulüp batıyor. Ee, normal değil yani bu kulüplerin batışı. Niye batarsınız? Ee, yani bir işi mesela kötü yaparken dur dersin. Burada bir kötü bir şey yapıyoruz. Bu, bunu telafi edelim yani.
Beşiktaş için geç mi fark edildi?
Geç fark edilmedi zaten, yapıyorlardı yani. Belli ki yapıyorlarmış yani. Yani şöyle yirmi milyonluk euroluk bir transfer gerçek bir bedel midir? Oyuncuya verilen para ve kulübüne verilen. Yoksa bu yirmi milyon euronun yüzde kaçı başkalarına gidiyor? Beşiktaş'taki sorun bu. Yani kimlerin cebine gidiyor? Kimler zenginleşiyor?
Gözüken tablo sonucuna bakılırsa umutsuz bir Beşiktaş mı var bu sezon için?
Bence çok umutsuz, evet. Bence çok umutsuz. Buradan toparlayabilmesi çok zor Beşiktaş'ın.
Çünkü kulüp için, yöneticiler için konuşulan şeyler normal şeyler değil. Yani Beşiktaş tarihinde ilk defa bu kadar keskin bir tartışma içerisindeyiz. Uzun süredir konuşulan bir meseleydi. Mesela Yıldırım Demirören Beşiktaş'a geldi, başkanlık yaptı. İyi de para bıraktı Beşiktaş'a. Borçlandırdı da ama para da verdi. Ama zengin bir adamdı zaten. Demirören ailesinin üyelerinden bir tanesi. Ama onun dışında Beşiktaş'ta özellikle bu dönem çok, her dönem için birkaç dönem dışarıda bırakılabilir. Beşiktaş'ta bunun konuşulduğunu söyleyelim.